Gerçek harmanlandığı altmış sekiz olayları dönemi e, ve burada çok farklı fikir adamı bir araya geliyor. Bunları tek tek farklı e, disiplinlerden nasıl yan yana geldiğini anlatmaya çalışacağım. Burada Rudi Fuchs, Carlo Lonzi, Herbert Marcuse, Umberto Eco ve Pier Paolo Pasolini bunun fikir kurucularından ve tüm düşünceleriyle ve yazılarıyla buna destek oluyorlar. Özellikle Pasolini, Corriere, Corriere della Sera'da yazdığı çoğu yazıda bunun ilk e, kuramlarını e, kuruyor. E, ilk başlangıç Pasolini'nin Italo Calvino'ya yazdığı açık mektup, Open Letter dediği e, bir mektup ve burada aslında bu çağın tüketim üzerine bu kadar yoğunlaşmasını e, ve insanın aslında üretimle olan bağını bir parça zayıflattığını ve hayatı ne kadar vasatlığa kısıtladığını dile getiriyor ve çok sert bir e, Batı burjuvazisi eleştirisi koyuyor. E, Umberto Eco aynı dönemde Bologna Üniversitesi'nde Semiotics bölümünde ve Semiological Studies'in kurucusu. Bu sırada ilk kitabını yazıyor. Bu kitabın ismi Opera Aperta, yani açık iş, Open Work. E, bu kitap çok devrimci bir kitap. Benim e, okuduğum en etkilendiğim kitaplardan birisi. Fakat bu kitabın içinde bahsettiği isimler hepsi birbirinden daha da önemli. E, James Joyce'dan bahsediyor. James Joyce'un romanın nedenselliğini, anlam sıralamasını nasıl bozduğunu ve bir romanın bir sonuçla başlayıp ve bir başlangıçla nasıl bitebildiğini ve bunun sıralamasında nasıl okuyucuya da bağlı olabileceğini anlatıyor. John Cage'in müziğini anlatıyor uzun uzun. Ee, Pierre Boulez, Schoenberg, Stockhausen, Webern'in müziklerini serial müzik diye bahsediyorlar. Bunu biraz sonra anlatacağım, çok önemli. Anlatacağım her şeyle birebir ilişkili. Ee, anlatıyor. Müzikte nasıl her şeyi değiştirdiklerini, Luc Godard'ın sinemada neyi değiştirdiğini, Michelangelo Antonioni'nin neleri değiştirdiğini ve bu kadar farklı disiplinin nasıl bir araya geldiğini aslında burada görüyoruz. Ee, Luc Godard aslında James Joyce'un söylediğinden çok farklı bir şey söylemiyor. Bir hikayenin başı, ortası ve sonu olur ama bu sırada olmak zorunda değil derken aslında sinema ile ilgili görüşünü de hikaye anlatmanın yolunu bir şekilde değiştiriyorlar. Ee, John Cage'in Being Prepared Piano için çalışmalar dediği konser öncesi çalışması bu. Piyanonun tellerin arasında çivi çakıyor ve bazı tellerin arasında da bozuk para sıkıştırıyor. Dolayısıyla telin sesini değiştiriyor. Burada iki tane nokta var. Birincisi o tuşa bastığınız zaman ses değişiyor. Bir de piyanoda bastığınız zaman her tuş kendisiyle aynı frekanstaki diğer tuşları da hareketlendirir ve o frekansı aslında o sesi getirir. Siz pedallarla bunu kısabilirsiniz ve geliş, geliştirebilirsiniz. Burada bu yaptığı düzenek bozucu hareketiyle o içerideki bütün rezonansın gelişmesini de bozuyor. Dolayısıyla her konsere çıktığında elindeki notayı açıp bildiği şeyleri çalmasına rağmen çıkan müzik bambaşka bir şey oluyor. Kendisi bile ne çıkacağını bilmiyor. Bu dönemin gene fikir kuramcılarından e, çok önemli, benim çok beğendiğim bir e, sosyolog, antropolog, aynı zamanda müzikolog ve e, kompozör, besteci var, e, Theodor Adorno. E, kendisi tüm bu eleştirel kuramın aslında bence babası. E, Burada toplantılar yapıyorlar. Marx Horkheimer'le ve Jürgen Habermas'la. Aynı toplantıları biraz önce bahsettiğim Pierre Boulez'le Darmstadt'ta yapıyor. E, Pierre Boulez de müzik tarihinin bence en önemli kuramcısı yaşamış. E, Orientations isimli bir kitapta bütün bu düşüncelerini sergiliyor. Benim okuduğum en zor kitap. Anlaşılması hiç zor değil aslında. Zor bir dilde anlatmıyor.